Sevgilim, bunlar asla dudaklarından duyamayacağın, belki de üzerine bile hiç alınmayacağın satırlardır. Bunlar satırlar ki bir kasabın tüm kuvvetiyle ete indirişi gibi elindeki satırı kalbime. Öylesine cansız, öylesine canı dişinden alıp dış kapı girişindeki anahtarlığa bırakmış haldeyim. Bitkinim. Bittiğini kendi kendime her söylediğimde aslında o kadar sendeyim. Uzaklaşmak mı senden? Ne kadar uzaklaşabilirim ki davetsizliğinle her gece yarısı illegal düşlerime sen ziyaretçiyken? Bilmiyorsun. Her gece yastık yerine yüzüne dokundurduğum yüzümdeki hüznü ve saçlarına tarak değil, parmaklarımı sürdüğümü. Sana diyemediğim, diyemedikçe kalbimde dallanıp budaklanan seni seviyorumları, yalnızlığımı, yangılarımı. Sensizliğin içimde büyüttüğü o sonsuz hiçliği hiçbir zaman bilemeyeceksin. Sen kaçış de benimkine. Düşlerimden düşlerimin irticası, tüm hislerimin kalbimde çıkardığı iç savaş. Yalnızlığın senle olan tüm mutluluklara istilası. Adını benim koyamadım her ne varsa sen kaçış de her birine. Hani severken gidilmezdi, sevmek hep prangaydı. Hani o atılmaması gereken ilk adımlı gitmelere. Her gidiş sevdiğini terk etmek değilmiş meğer. Aslında bazen kendini terk ediyormuşsun gitmekten başka bir yol yoksa ayak ucunda eğer. Yargılamam. Anlayabilirsin beni ya da anlamak istemeyebilirsin. Eyvallah. Her şeyin en fazlasını görmeye alıştım senden bilirsin. Bu yüzden aşk, sevgi gibi en yüksek mertebe olsun bana olan nefretin. Mesela seni sevdiğim kadar nefret et benden. İşte o kadar sonsuz olsun bana kinin. Sevgilim, bunlar asla dudaklarından duymayacağın, belki de üzerine bile hiç alınmayacağın satırlardır. Anlamak zorunda değilsin biliyorum. Ayak ucunda gitmekten başka bir çare olmayan bu yola seni severek değil, sana hala aşık olarak düştüğüm için özür dilerim. Beni son kez, beni son kez, beni son kez affet sevgilim. Affet sevgilim. Beni son kez affet sevgilim.